Merhabalar, bu videomuzda size otoklav cihazlarımızda genellikle sıklıkla karşılaştığımız uygun olmayan su kullanımı ve bunun sonrasında oluşan yüksek maliyetli tamirlerden kaçınılması için neler yapılması gerektiğinin bilgisini vereceğiz. Otoklav cihazlarımızın su dolumu iki türlü yapılabilmektedir. Üst taraftan dolum kapağını açarak manuel olarak dolum yapabilirsiniz. Veyahut da otoklav cihazımızla beraber bir distile su cihazı, multidem adını verdiğimiz distile su cihazından almışsanız otoklav zaten her döngü başına e, ihtiyacı olan distile suyu kendisi otomatik olarak alacaktır. E, biz size her iki durumda da karşılaşacağınız durum senaryolarla ilgili bu videoyu hazırlamak istedik. Şimdi öncelikle cihazınız multidem olmadığını varsaydığımızda içerisinde te, e, distile edilmiş su bittiğinde ekranda temiz su tankını doldurun şeklinde bir mesaj göreceksiniz. Temiz su tankını doldurun dediğiniz zaman, dediği zaman cihaz üst taraftaki dolum kapağını açarak su dolumunu gerçekleştiriyoruz. Su dolumunu bizim tavsiyemiz yaparken ekranı kontrol ederek mesajın, su doldurun mesajının kaybolduğu anda su dolumunun kesilmesi yönünde olacaktır. Çünkü mesaj gittiği anda dolumu keserseniz cihaza daha fazla gereksiz su koymamış olursunuz ve döngüden sonra iki üç günlük bir çalışma süresi varsa e, içeride suyun gereksiz yere beklememiş olması olduğunu, olmasını sağlarsınız. Suyu doldurduk fakat ekranda kabul edilemez su uyarısı aldınız. Bu uyarıyı almışsanız otoklavı kesinlikle çalıştırmamanız gerekmektedir. Çünkü e, dolmuş, doldurmuş olduğunuz suyun e, cihazın ihtiyacı olan yeterli kalitedeki su olmadığı manasına gelir bu. Böyle bir durumla karşılaştığınızda hemen cihazın ön tarafında bulunan tahliye vanaları, ki gri olan kirli suyun tahliye edildiği vanadır. Mavi renkli olan kısım ise temiz suyun tahliye edildiği vanadır. Sizin şimdi temiz suyun tankını boşaltmanız, tahliye etmeniz gerekmektedir. Bunun otomatik sistemli versiyonu olduğunu varsaydığımızda, yani bir multidem sistemi cihazınıza bağlı ve şu uyarıyı aldınız. Normal çalışan bir sistemdi. Fakat bu uyarıyı aldınız. Bu da sizin multidem sisteminizin filtre kartuşunun ömrünü bitirdiği manasına gelir. Bu durumda da gene otoklavı çalıştırmamanız gerekmektedir. Ve cihaza multidemden su akışını kesmeniz gerekmekte bu koşullarda. Bunun için ise Multidem sistemine su sağlayan musluğa bağlı olan bu e, aparatın üst tarafında bulunan musluğu kapatmanız şeklinde olacaktır. Aynı şekilde multidemin filtre bağlantısını yapan buradaki kafanın kilit mekanizmasını bu şekilde çevirmeniz de gene su akışını sonlandıracaktır. Bunları yaptıktan sonra tahliye hortumu yardımıyla tahliye hortumu yardımıyla ön taraftan mavi vanadan kaliteli olmayan, distile olmayan suyu öncelikle tahliye etmeniz gerekmektedir. Su tahliyesini yaparken multidem sisteminin otomatik su e, besleme sisteminin olduğu durumda su tahliyesini yaparken yeni siparişini vermiş olduğunuz kartuşun değişimi işlemini de göstermek isterim. Burada kilit mekanizmasını çevirerek su akışını kesmiş ve filtre ile kafa kısmının e, kilidini de açmış bulunmaktayız. Daha sonra buradaki kafa kısmını çekerek filtre kartuşu serbest hale getiriyoruz. Şu şekilde alt taraftaki plate'den ayırarak yeni sipariş etmiş olduğunuz kartuşu gene plate'e koyarak kafa kısmını buradaki yöne dikkat etmek suretiyle, şuradaki yöne dikkat etmek suretiyle oturtuyoruz. Daha sonra yeşil mandal kısmıyla kilitleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Daha sonra ise yeni filtre kartuş olduğundan dolayı yaklaşık iki litre suyu boşa atmak suretiyle filtre kartuşun yıkanmasını sağlıyoruz ve daha sonra e, filtre kartuşun vereceği distile suyu kullanmaya başlıyoruz. Evet, bu esnada ta- su tahliyemiz gerçekleşti. Manuel kullandığımızı varsaydığımızda temin etmiş olduğumuz suyu tekrardan üst taraftan dolduruyoruz. Yine bir taraftan gözümüz cihazın ekranında temiz su tankını doldurun mesajı ibaresi gidene kadar dolum işlemini gerçekleştiriyoruz.
Evet, mesajımız gitti. Temiz su tankını doldurun mesajı gitti. Fakat bu sefer de kabul edilemez su uyarısının yerini uygun olmayan su uyarısı aldı. Bu suyun bir öncekine göre daha iyi fakat otoklavın ihtiyacı olduğu kadar da kaliteli olmadığı manasına gelir. Bu mesajı aldığınızda da gene otoklavı kesinlikle kullanmamanız gerekiyor. Bu durumda tekrardan e, içerisine doldurmuş olduğumuz suyu tahliye etmemiz gerekecek. Gene su tahliyesini, yeterli kalitede olmayan su tahliyesini mavi tahliye vanasına tahliye hortumunu takmak suretiyle gerçekleştiriyoruz. Tahliye işlemini tamamladıktan sonra tekrardan yeni suyumuzu dolduruyoruz. Gene her zaman olduğu gibi ekran üzerinde ki temiz su tankını doldurun uyarısı gidene kadar dolum işlemini gerçekleştiriyoruz. Ekrandaki uyarımız gitti ve cihazımız da herhangi bir şekilde uygun olmayan su uyarısı vermediği için bu artık cihazımızın kaliteli suya kavuştuğunu ve döngüye hazır olduğunu belirtir. Cihaz içindeki suyun kalitesini Lina modelimiz için veya şu andaki güncel tüm otoklavlarımız için ekrandaki standby tuşuna bastığımızda üst tarafta beliren W N H logosuna dokunduğumuzda karşımıza anlık bilgi ekranı gelecektir. Bilgi ekranında sağ alt taraftaki ok tuşuyla iki defa yeni sayfaya geçiş yaptığımızda en üstte su şartları diye adlandırılan kısımda cihazın içerisindeki su kalitesini görebiliriz. Buradaki şu andaki değerimiz iki mikrosiemens. Otoklav cihazımız içine koyacağınız her suyla her halükarda çalışacaktır. Bu değer bizim için önemli olan on beş mikrosiemens değerini aşmamasıdır. on beş mikrosiemens değerine kadar cihaz herhangi bir şekilde e, bir hata mesajı vermeyecektir. Suyla ilgili bir e, mesaj vermeyecektir. on beş mikrosiemens ila elli mikrosiemens aralığındaki bir değer olursa e, uygun olmayan su uyarısı verecektir. Değer elli mikrosiemens'in üzerine çıktığında ise bu defa kabul edilemez su uyarısı verecektir. Otoklav cihazlarınızın uzun ömürlü ve sorunsuz çalışması için su kalitesine önem vermeniz gerekmekte ve gerekli aksiyonları ivedi olarak almanız gerekmektedir. Teşekkürler.